Bu da güneş enerjisinin bir yukarıda
Çekme, algılamıyorsun.
Bizi atıyordu. Yani bizim haberimiz olmadan biz oldu dışarıda.
Kars'ta merkezde. Avrupa falan geldiyse buna göre reklam fotoğrafları falan olacak.
He. Arabanın üstüne çöktü.
Hı hı. Abi sen niye şahsi çekiyorsun? Aynen.
Bir kasırga gibi bir rüzgar geldi. Öyle biz de yani dışarıdaydık. Biz mal mul gelirdi. Biz malı da içeri almak istiyorduk. Biz baktık o taraftan çatıyı bir kaldırdı. Biz dedik belki bir tutalım. Ben bir de bir oğlum bir de bir yeğenim vardı. Biz gittik. Nerede tutacağız?
Çatıyı mı tutuyorsunuz?
Yani biz dedik belki çatının o başını bir imkan mı yapalım bir şey. Biz gittik baktık ki bir çatıyı uçurttu. Uçurttu, vurdu, getirdi arabaya vurdu. Yani öyle bir oraya vurdu. Buraya orayı şeyi kırdı. O güneş enerjisini kırdı. Ondan sonra artık yani kendi 5 dakikada oldu her şey.
Siz neredeydiniz o sırada?
Valla biz de dışarıdaydık. Malı içeri salıyorduk.
Çalışıyordunuz yani.
He, mal çölden geliyordu ya.
Evet.
Evet.
Aşırı rüzgar nedeniyle çatınız uçtu. Çatı neye zarar verdi abi? Hangi malınıza zarar verdi?
Çatı arabaya zarar verdi. Efendime söyleyeyim, Camı kırdı, o şeyleri, güneş enerjisini koparttı, elektriği koparttı, saati koparttı. Mereğe vurdu, merekin çatısını da eğdi. Ondan sonra konteyn vurdu, konteyn, saman konteyn, kolunu batırdı, kolunu eğdi. Orada, o da şimdi göreceksiniz onda.
Saat kaç sıralarında meydana geldi?
Saat 5 sıralarındaydı.
Bahçede herhangi bir insan, vatandaş var mıydı?
Valla vatandaş çocuklar buradaydı.
Ailenizden kimse var mıydı?
Ben bağırdım, çocukları hep içeri saldım. Dedim çocuklar kaçtı, içeri girdi. Baktık ki çatı uçuyor. Neredeyse bizi de götürüyordu. Yani bir kasırga da bir dönüyor ya.
Bunların
Hortum gibi bir şey.
hortum muydu?
Yok hortum. Yani biz bazen o bir rüzgar kalkıyor, bazen böyle duman şey yapıyor ya, yerde tozunu böyle çeviriyor.
Evet.
Aynı öyle bir şeydi. Fatih go fotoğrafı bir şey.
Bedir abi. Cam. Cama da vurmuş.
Ava cam hani ava le cami xist cama şkinan. Da jor boy da hat li xist ava şkinan da ava jor.
Konteyner koy.
Kunte va vra peş mali.
Bu karşımızda gördüğünüz tekerlekli konteyner yaklaşık 100 metre geriden rüzgarın etkisiyle buraya kadar gelmiş. Şu önündeki aksam yere saplandığı için durabilmiş.
Hala bak bak ne nasıl olmuş ha. Kolu böyle olmasaydı bu gider şeye değer.
Nereden geldi bu şimdi?
Tam orada bak o malzeme var ya, sen ışığı göster.
Ya bir 150 metre,
Göster, biraz daha yukarı kaldır, ışık, malzeme görünecek.
Kaç metre var?
150 metre var ya.
Aha o mal baba bak orada aha, görünür ha.
Metreden getir.
Konteyner orada bastı getirmiş. Getirdi o kolu basmış onu. Bu herhalde kol bu taşa mı gelmiş, nasıl olmuş? Böyle durdu yoksa bu böyle giderdi.
İçi boş mu?
Boştur da saman konteyner. Peki o bir o üstte var ya tam omuzda.
Hı. Hı hı.
O saclar omuzu vurmuş, omuzu da eğdi. O omuzun sacı da kalkmış.
Ağaçlar buradan da.
Tabi buraya kadar geldi.
Bunun o tarafına da geçirmiş. Orada da buraya bak ya.
Ha.
Saplandı, yere saplandı.
Ya buradan
Buraya vur.
Ya da geldi buraya vurdu.
yükseldi geldi yani. Öyle bir
Ha, o şeyin orayı kırdı. Bak şeyli saçlar belli ha. Ha böyle bak. Oluklu saçlar dikine mi değmiş, nasıl olmuşsa.
Hı. Siz dışarıdaymışsınız, size bir zarar vermiş.
ya biz dışarıdaydık, Allah'tan bir şey olmadı.
Tabi.
Yani bak mesafeye bak, o mesafeden yükselip geldi yani ha.
Aynen.
Bak orayı ne değmiş oraya bilmem, orayı ne artık.
Aynen o şey.
Bak orayı kırmış ha, orayı ne değdiyse orayı kırmış. Bak orada betonlu yeri nasıl delmiş. Nasıl oldu bu? Ne oraya değdi? Ne? Bir zulüm, bir afat yani. Ne ben görmedim, ömrümde görmedim. Aa, çivileri görmüşsün. Aa.